Ancak unutmayın arkadaşlarım, kartları efsane yapan eşyalardır. Hadi bakalım, son üç saniye kaldı. Gel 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 gel. Hadi hadi hadi, dur dur kazan hadi. Uf abi. Spawn Reis'in gücü. Yalnız Incredibility'yi, yani buna sahip olması gerçekten Spawn'ı muhteşem yapabilir. Üçüncü cehennem yükselici formundayken attığımızda hasarı görüyorsunuz. Şimdi of of. <laughs> yüz otuz beş bin. Evet, şimdi ne yapacağız? Spawn nasıl oynanılır ve nelere sahip? Evet, yanlış duymadınız. Spawn geleni neredeyse uzun zamanlar oldu. Ancak Spawn'ı ben daha yeni bulduğum için kanalımda bir oynanış videosu yok. Ancak bu videoda güzel bir oynanış videosu olacak arkadaşlarım. Dövüşte veya tek alt yaptıysanız her beş saniyede nekroplazma oluşturacağız. Bu nekroplazma ne oluyor arkadaşlarım? Bunun maksimum üç tane barı var. Birinci barda düşük hasar veririz. İkinci bara ulaştığında kullanırsak nekroplazma yeteneğimizi orta hasar ekstra sersemletiriz. Ancak tamamen nekroplazmanı biriktirdiğimiz zaman yüksek hasar, sersemletme ve yetenek kapatma açılacak. Ve ayrıca Spawn'ın takımı arkadaşları ve Spawn yüzde on beş artmış sağlık güçlendirmesiyle olabilir. Şimdi şunu kabul ediyorum. Spawn'ın komboları çok zayıf. Çünkü çok açık veriyor rakibine. Ancak aile figürümüz olduğunda bu farkı azıcık azaltabiliriz. Umarım bu video sonrasında Spawn'a ilginiz artar. Yani elimden geldiğince arttırmaya çalışacağım arkadaşlarım. Hop, işte bunu istiyordum. Şimdi neredeyse arkadaşlarım üç bar olacak. Şöyle yapalım. Şimdi kullanacağım. Bakın yüksek hasar veriyor. Bunu kullandıktan sonra stun immune olduğu için abi Crippled immune, Cassie ile Sonya'nın birleşimi. Tamam, bizi gafil yakaladı. Her birden üçüncü seviyeye kadar kullanmaya çalışacağım arkadaşlarım Hellraiser'ı. Birinci de çok düşük vuruyor. Birinciyi gerçi kullanmazsınız. Şimdi birinci yeteneğimiz, hop şöyle yapalım, tamamdır. Çok güzel bir şekilde shield break veriyoruz. Bu gerçekten dövüşü iyi ilerletebilir. İkinci yeteneğimize geldiğimiz zaman rakibimize Incredible'de oynuyoruz ve yüksek hasara ulaşabiliriz. Şimdi bir de ikinci seviye açılsın. Ondan sonra atacağım. Şimdi of of <laughs> yüz otuz beş bin.
The Homelander. Spawn için kullandığım eşyalar böyle gördüğünüz gibi. Şimdi dediğim gibi Spawn zamanla verilen hasar etiketine sahip arkadaşlarım. Bu ne demek oluyor? Zaman ilerledikçe Spawn'ın saldırıları artacaktır. Ah, bir de her tuşa basmasanız. Hop, hadi bakalım. Güzel. Şöyle yapalım. Hop. Gene arkadaşlarım üç kez seviyeye ulaşalım. Öyle kullanacağım. Üçüncü cehennem yükselici formundayken attığımızda hasarı görüyorsunuz. Bakın iki tane debuff verdi. Şimdi Spawn açıkçası şöyle oynanılabilir. Takımınızda şöyle örnek bir vereceğim abi. Örnek bir takım vereceğim. Spawn'ı koydunuz. Yanına M K on Scorpion'u aldınız. Bir de Gears'ı aldınız. Ne yapmanız gerekiyor? Baktınız rakip sizi zorlayabilecek. Hemen tag out'ınızı yapın. Scorpion veya Gears'a geçin. Nekroplazmanızı tag out'ta oluşturun. Üçüncü seviye Hellraiser açıldığında onu kullanın ve güzel hasarlar olsun. Şimdi ben hatta yapabilirsem deneyeceğim arkadaşlar bunu. Demek istedim. Şimdi şöyle yapalım. Hani Spawn'ın da aynı M K Movie Kitana gibi e, açıklayacak çok bir yanı yok. Şöyle yapalım. Bak, Shield Break vermesi çok güzel. Hop, hadi bakalım. Stun aldık. Güzel. Hadi bakalım. Çok güzel. Yalnız Incredibility'yi, yani buna sahip olması gerçekten Spawn'ı muhteşem yapabilir. Şimdi üç seviye olduk. Bu üç seviyede yalnız on beş saniyede ulaşıyorsunuz arkadaşlarım. Yani Spawn'a genellikle herkes çok kötü, niye bu kadar kötü veya niye böyle bir kartımız var diyebilir. Ancak unutmayın arkadaşlarım, kartları efsane yapan eşyalardır. Şimdi dediğimi yaptım arkadaşlarım. Bakın nekroplazmamız ikinci level'a yükselmiş oldu. Şimdi dediğimi uyguladım abi. Tag out yaptım. Spawn'la oynamadım. Nekroplazmayı tag out'tayken bile kasabiliyor. Eğer benim düşüncemi soracaksanız Spawn o kadar da kötü değil. Zaten videoyu izledikçe ne demek istediğim açığa kavuşacak. Ama şu kadar söyleyeyim. Yani Spawn'dan bir beş evrim olsa hayır demem. Şimdi sizlerle bir daha şunu deneyeceğiz. Tag out'tayken Spawn, bakın nekroplazmaları nasıl da biriktiriyor.
Hiç fark etmiyor. İster dövüş dışında, ister ise dövüş içinde olunuz. Fark etmiyor. Hemen şöyle iki tanayla. Hop güzel. Bekleyelim. Zaten son altta nekroplazma kazanıldı diyor abi. Şöyle yapalım. Az bir şey bekleyelim. Şöyle hatta K N O'yu da kullanalım. Şu an on saniye geçti ve Spawn iki tane nekroplazma kazandı ve sonuncuyu da kazandık. Şimdi şöyle yapalım. Şu üç yazdığı şey arkadaşlarım nekroplazmanın sayısı. Şimdi hop kullandım. Gerçekten yüksek hasar var abi ya. Harbi diyorum, gerçekten hasar yüksek. Bam. Abi dur dur dur. Hop al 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 gel gel. Oh be. Yalnız taramaların sesini çok sevdim he. Hop şöyle yapalım. Bakın şimdi kullanırsam eğer Hellraiser'ı çok az hasar vereceğiz. Unutmayın. Tag out'ta nekroplazma kazanırsanız ve güzel şekilde üç seviye nekroplazma kasarsanız bu tag'in yaptığınızda onu eğer aniden kullanırsanız zaten güç barı da oluşturmuş olacağız. Düşünün ne kadar hasar vereceğiz. Aslında Spawn kötü değil. Haydi bakalım. Gene aynı teknikle ilerleyeceğiz. Nekroplazma, bu kez bir tane nekroplazma kazanacağız. Daha sonrasında giriş yapacağız. Evet, nekroplazma kazanıldı. Şimdi bir kez daha şöyle deneyeceğiz. E, Spawn'ı Parental Figure ve üç tane nekroplazma ile kullanacağız abi. Şöyle yapalım. Of abi çok güzel. Ona izin veremem. Johnny Cage. Ya ya. Oh güzel. Weaken'ı da attık. Hadi bakalım, son üç saniye kaldı. Gel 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 gel. Hadi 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 dur dur kazan hadi. Of abi. Spawn Reis'in gücü. Al bakalım. Hadır. Balta, kılıç ve tokmakla. <laughs> Abi. E, eğer ölseydi o kadar komiğime gelmeyecekti Kung Lao'nun yere düşüşü. Arkadaşlarım dediğim gibi nekroplazmaları oluşturun. Spawn'a da güzel bir dizilim yapın ve Hellraiser'ı kullandığınız zaman yüksek güzel hasar çıkartın ve rakibe cripple ve sersemletme verin. Arkasına rakibin kalkanını kırın ve ikinci yeteneğinizi de kullanın. Böylelikle yüksek hasar çıkartmış olabiliriz. Hadi bakalım. Hop şöyle yapalım. Hadi bakalım Tanya. Tut bakalım baltamı. Afiyet olsun. Hop. Oh, <laughs> ölümcül vurdu. Güzel. Şöyle yapalım. Tekrardan şey yapacağım. Şöyle üç seviye olsun. Hellraiser üçüncü seviyede çok manyak güçlü oluyor. Şöyle yapalım.
Dur. Aklımdan bir şey geçiyor abi. <laughs> Aklımdan geçeni. <laughs> Gel bakalım. <laughs> Bak şimdi. Joku'dan Rage Quit. Oo. Tamam. sekiz bin. on iki bin. Adamın dibi Spawn. Bak şimdi nasıl ölecek. Piu. Öldü. Spawn için yaptığım bu rehber videosunda umarım ki anlaşılmayan bir şey yoktur. Videoda söyledim zaten. Burada diyor ki nekroplazma, ekstra saldırı, counter saldırı, extended saldırı ve sersemleten sağlık arttırımı ve bütün sınıflar. Burada nekroplazmayı kazanıyoruz. Daha sonrasında ekstra atak yani kontra atakla aynı giriyor. Oluşturduktan sonra bir, iki, üç diye seviyelendirilmiş. Üçüncü seviyede kullanırsanız arkasına özel saldırı da atarsanız sizler için yüksek bir saldırı çıkışı olacak. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir saniyenizi ayırıp beğeni atmayı ve abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Desteklediğiniz için herkese çok teşekkür ederim.